Güçlü ve büyük Türkiye sevdasıdır.
Malazgirt Zaferi'nin 952. yıl dönümü kutlama programı Malazgirt Milli Park alanında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan eşliğinde düzenlendi. Törende toplanan kalabalığa hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, bazı başlangıçlar vardır ki tarihin akışını değiştirir. Biz de Cumhuriyetimizin yeni asrına böyle bir başlangıçla girmek istiyoruz. İkinci bin yılın başında yine aynı heyecanla buradayız ifadelerinde bulundu.
Değerli misafirler, hepinizi en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Malazgirt Zaferi'nin 952. yıl dönümü vesilesiyle tarihimizin önemli dönüm noktalarından birine şahitlik eden şu mübarek topraklarda tekrar bir aradayız. Malazgirt Zaferi'ni yeni bir yılın başında kazanmıştık. Şimdi ikinci bin yılın başında yine aynı heyecanla buradayız. Ama gençlerimiz kendilerine bunu her fırsatta hatırlatıyor, hatırlatmaya devam edecektir. Biz Türkiye yüzyılını gençlerimizle birlikte adım adım inşa ederken onların tek yapabileceği ortaya çıkan zafer anıtını seyretmek olacaktır.